Arkadaşlar bugün azim mübarek cuma akşamı. Cuma akşamı. Allah razı olsun hepinizden değerli arkadaşlar. Allah tuttuğunuza altın etsin. Sevgili can dostlar. Sevgili Osman Naşal, Osman Naşal, Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara, Ömer Tekniğin sahibi değerli kardeşim Ömer Naşal. Allah tuttuğunuz altın etsin. Eh. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Balım Pastanesi Kürşat, Ahmet Can Cingöz, Nur Tavukçuluk Hüseyin kardeşim eşi, Kozan Tavukçuluk Dursun Çoban ve evlatları. Dünya durdukça neslimiz devam etsin değerli arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama desteklerinizle. Siz destek olursanız biz elimizden geleni daha da yaparız.
Yeter abi yeter.
Heh.
Yeter yeter.
Yeter değil mi?
Yeter yeter.
Değerli arkadaşlar, lütfen bize destek olun. Cumamız mübarek olsun. Cumamız mübarek olsun. Kele Sütçaze'ye tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Efendim Salman Balkız, Veysel Köseler, Doğan Dönmez, Hüseyin Erol, efendim Sefa Atasever, tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Akasya Kebap, iyi ki varsınız Salman Balkız, iyi ki varsınız değerli can dostlarım. Cumamız mübarek olsun, bayramımız mübarek olsun şimdiden.